Evet, tepsi kebabımız. Kuzu etimiz. Kuyruk içinde. Patlıcanın arasına et. Güvecinizin içinde tepsi kebabımızı yeriz. Urfa'da yapışımız tepsi kebabı. Yani normal şişte yaptığınız zaman patlıcanlı kebap. Patlıcanları böyle bölüyoruz. Kıymamızda kuzu, kuzu eti, kuyruk, karabiber, tuz. Evet, İzmit Kocaeli'den bu tepsi kebabını buradaki insanlar hepsine öğretmişiz. Bir Urfalı olarak, Urfa sevdalısı olarak hepsini öğretmişiz. Acı biberlerimiz, tepsi kebabımız. Al babam al. Evet, tepsi kebabımız hazır. Domates biberimiz hazır güveçte. Of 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 of. Şimdiden afiyet olsun. Evet. Domates biberimiz, tepsi kebabımız güveçte hazır. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.